Herkese merhaba arkadaşlar. Sevgili Anayasa Mahkememiz yine hukuk manifestosu gibi bir ihlal kararı verdi. Karar Bekir Savcı ve diğerleri kararı ve karar tarihi yirmi Haziran iki bin yirmi üç. Başvurucular Bankasya'da hesaplarının olması nedeniyle Alt Derece Mahkemesi tarafından teröre bilerek ve isteyerek yardım etme suçundan ceza almışlar. Onlar da bankadaki işlemlerinin mutat bankacılık işlemi olduğunu, bu sebeple adil yargılanma haklarının ihlal edildiğini belirterek Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuruda bulunmuşlar. Anayasa Mahkemesi de başvurucuların banka hesaplarındaki hesap hareketlerinin mutat mı yoksa örgüt liderinin talimatıyla olup olmadığının bilirkişi incelemesi yapılmadığından ve tek delil olarak Bankasya olmasından dolayı ve Alt Derece Mahkemesi'nin gerekçeli kararının gerekçesiz olmasından dolayı Anayasa madde otuz altıdaki adil yargılanma hakkının ihlaline karar vermiştir. Ne güzel bir karar değil mi? Anayasa Mahkemesi'nin bu kararı lehe bir karar. Peki gerçekten öyle mi? Bir bakalım. Sonda söyleyeceğimi başta söyleyeyim ki bu başvurucu lehine bir karar gibi gözükse de aslında önemli bir adaletsizliğin üstünün örtülmesi, kapatılması çabasıdır. Şöyle ki, yirmi beş Aralık iki bin on üçte Fethullah Gülen'e ait olduğu söylenen bir telefon görüşmesi var. Bu telefon görüşmesinde Fethullah Gülen ile bir şahıs telefonda görüşüyorlar ve bu görüşmede Bank Asya'nın ekonomik sıkıntıda olduğu ve cemaat üyelerinin bankaya destek olması gerektiği iddia ediliyor. Peki bu telefon görüşmesini biz nerede görüyoruz? Sosyal medyada. Yani bir mahkeme kararı sonrası ele geçirilmiş bir dinleme ve yargılama dosyalarına girmiş bir delil değil. Hukuka aykırı bir dinleme yapılmış, sonrasında da sosyal medyaya servis edilmiş olduğu anlaşılan bir telefon konuşması. Gerçekliği belli değil. Gerçekliği mahkemelerce ispat edilmediği gibi hukuka aykırı bir dinleme, yani ortada hukuka aykırı bir delil var. Bu telefon görüşmesine dayanılarak verilecek her karar hukuki olmaktan uzak. Devam edelim. Diyelim ki mahkeme kararı ile ele geçirilmiş bir telefon konuşması olsun ve cemaat üyeleri de bu talimat ile Bankasya'ya para yatırmış olsun.
Bu telefon görüşmesinin tarihi ne zaman? iki bin on üç. Bankasya T M S F'ye ne zaman devredildi? iki bin on beşte. Ne zaman kapatıldı? iki bin on altıda. Bu durumda Bankasya terör finansmanı için kullanılan bir bankaysa neden üç yıl kapatılması için beklendi? Öyle ya, madem ortada bir suç var, neden vatandaşın bu bankaya para yatırılmasına izin verildi? Peki kişiler bu bankaya para yatırırken cemaatin bir hesabına ya da bankanın kendi özel hesabına mı para yatırmışlar? Hayır. Herkes kendi hesabına para yatırmış. Bu durumda kendi hesaplarına para yatırarak nasıl teröre bilerek ve isteyerek yardım etmiş oluyorlar? Başka bir kapı daha açalım. İddia edildiği gibi cemaat mensupları kendi hesaplarına para yatırdıkları dönemde cemaat terör örgütü olarak mahkemelerce ilan edilmiş mi? Yine hayır. Cemaat iki bin on yedide, yani banka kapatıldıktan bir sene sonra Fethullah Gülen'e ait olduğu iddia edilen telefon konuşmasından ise dört yıl sonra terör örgütü ilan edildi. Bu durumda cemaat mensupları ortada devletin işlem yapmasına izin verdiği yasal bir bankaya para yatırdığı için nasıl terör örgütü üyesi olabiliyorlar? Burada hukukun temel ilkelerinden olan suçun geriye yürürmezliği ilkesi ihlal edilmiş olmuyor. Ortada bir para varsa şayet bu kişiler hakkında terörü finanse etmek suçu işlendiği iddia edilmesi gerekirken neden teröre bilerek ve isteyerek yardım etme suçundan ceza işlem yapılıyor? Bankasya bir terör örgütünün kurumu ise bankanın uzun yıllar yöneticiliğini yapmış kişiler hakkında ya da bu bankayı kuran büyük hissedarların hepsi hakkında neden ceza işlem yapılmadı da aralarından cımbızla seçerek belli kişiler hakkında işlem yapıldı? Görüldüğü üzere on beş Temmuz'dan sonraki tüm yargılamalarda olduğu gibi Bankasya'ya da para yatırdı diye insanlar fişlenmiş, sonrasında da aralarından seçmece yapılarak haklarında ceza işlem yapılmış, iş akitleri feshedilmiş. Aynı devletin izniyle satılan gazeteyi almanın sonradan suç delili olduğu gibi, devletin izniyle vurduğu bandrolle satılan kitapların ki buna Kur'an-ı Kerim'de dahil sonradan suç delili olduğu gibi, devletin izniyle açılan ve hatta desteklenen okullarda okumanın ya da çalışmanın sonradan suç delili olduğu gibi. Tabi bunlar da bile gazeteyi alanların, o kitapları okuyanların ya da o okullarda okuyanların hepsinin bu soruşturmalara tabi olmaması ayrı bir garabet. O okullarda okuyanların bazıları o okullarda okuduğu için altı yıl üç aydan başlayan cezalar alırken bazıları da bakan oldu.
Bankaya para yatıranların bazıları ceza alırken yöneticilik yapmış olanlar başka devlet kurumlarının genel müdürü oldu. Tabi Anayasa Mahkememiz bunların hepsine kör ve sağır oldu. Hukuka aykırı olarak elde edilmiş bir telefon görüşmesi yasal olarak kabul edip bu delil üzerinden mahkemelere talimat verir oldu. Yani anlayacağınız Anayasa Mahkemesi'nin verdiği bu karar görünürde ihlal ve lehe bir karar gibi dururken aslında bir hukuksuzluğun altını çizmekten başka bir anlam ifade etmemektedir. Vesselam.